Desin. Ee, şimdi Fenerbahçe ile ilgili de çok soru geliyor. Mehmet Emin'e de Sercan'a da. Ee, Fenerbahçe kapadı mı? Bitti mi?
Hayır, bitmedi. Kanat bekliyoruz. Fenerbahçe yok, kanat bekliyoruz.
Başka bir sürpriz olur mu?
Gidecek oyuncular var. Fenerbahçe'de durum aynı. Ahmet Selim Kul bağlanıyor mu yayına?
Hemen soralım arkadaşımıza, sevgili e, Em
Hayır, Ahmet Selim bağlanmazsa ben eksiklik hissediyorum yayında. Böyle şimdi stüdyolar yeni ya, şöyle bir teknoloji olabilir mi? Mesela buradan Ahmet Selim Kul çıkıyormuş hop diye. O kadar alıştım ki.
Bu stüdyoda evet beklenir, o da beklenir.
<laughs> Mümkün, mümkün. Ee, kanat bekliyoruz. Ama e, Dirar'la Rodriguez, e, bu iki oyuncu yine Karagümrük maçının kadrosunda olmayacaklar. E, bu arada Cisse'yi de kadroda beklemiyoruz. Lisans çıktı ama e, antrenman eksiği var, maç eksiği var. O yüzden bu maçta beklemiyoruz. İşte Rodriguez'e Dirar'dan makul bir şekilde kurtulmaya çalışan Fenerbahçe var. İşte bu gerçekleşirse bir kanat transferi. Kanat içinde Ahmet'in sürekli yaklaşık bir haftadır e, verdiği Zinckernagel. Yani oyuncunun istatistiklerine bakıyorsun. on dokuz, on dokuz maçta e, on yedi, on dört mü? on dört, on yedi. Yani yaklaşık e, otuz bir gole direkt katkı sağlamış. altmış ve attırmış on dokuz maçta.
Yok. Kaç? on dokuz maç, on dört gol, on yedi asist.
on dört on yedi işte ne yapıyor? otuz bir yapıyor işte. otuz bir gole direkt katkı sağlamış. Şu akıllara zarar bir istatistik. Oyuncuyla ilgili problem şu, maliyeti. Maliyeti biraz yüksek.
İşte bu karneye sahipsen maliyeti yüksek olur zaten, öyle değil mi?
Ya evet. Gelsin, gelsin burada aynı istatistiği sergilesin. İstediğin iki katını verelim. Şampiyon yapar çünkü seni bu rakam. Yani bu rakam seni şampiyon yapar.
Artı bonservisle alırsan bir de bir sonraki satıştan da belki para da kazan- kazanabilir. Doğru bir yatırım mı diyorsun? Olur.
Bence doğru bir yatırım. Yani yirmi beş yaşında oyuncu. E, sakatlık geçmişi görünmüyor. Yani ciddi bir e, sakatlığı e, bilinmiyor. E, İsveçli, fiziksel anlamda güçlü. Bir de o bölgenin genel anlamda, tabii oyuncuyu birebir e, tanımıyorum. Ama genel anlamda e, İskandinavların iş ahlakının yüksek olduğunu görüyoruz. Bütün bunların hepsi umut verici. Bu arada özür diliyorum, Danimarkalı oyuncu.
Hı.
Eliasson'a gitti aklım. Bir de İsveçli var çünkü. E, Danimarkalı oyuncu. Norveç'te oynuyor. E, Eliasson var bir de yine e, Fenerbahçe'nin istediği kanatlardan bir tanesi. Bir de e, Norwich'ten bir e, Arjantinli var. Hatta Norwich'in yeni sezon kadrosuna alınmadı. Yani Fenerbahçe bir kanat oyuncusu arıyor. Fenerbahçe
Herhalde bu da nokta olacak artık.
yani olursa
Bu transferden sonra.
Kapatır.
olur olursa çok iyi olacak.
Ama kapatır galiba.
Bak şöyle, Bir kanat oyuncusu alıp transferi kapatmak istiyor. Ama olmazsa da ya biz bunu alamadık, başka bir mevkiye transfer yapalım yok. Şu anda Fenerbahçe'nin e, teknik heyetinin tek istediği şey bir kanat oyuncusu. Skora direkt katkı sağlayacak bir kanat oyuncusu.
Erol Hoca içeriği bildiğin için yani merak ettim Aykut abi. Erol Hoca şu an yapılan transferlerden on üzerinden puan verir misin? Ne kadar mutludur?
dokuz nokta sekiz.
Çok yüksek. Yani bir üç büyükte üç büyükler
Çok yüksek. Bir saniye, bir saniye. Yapılan transferlerin performanslarını mı soruyorsun, yapılan transferleri mi
isim zaten daha
Yok,
soruyorsun?
daha bismillah yeni başladı.
yapılan transferler.
Yap, yapılan transfer dokuz.
Bir teknik adama sunulan imkan.
Yani şöyle söyleyeyim sana.
Oyuncu imkanı.
Düne kadar, düne kadar ne diyordu insanlar? Fenerbahçe transfer yapamayacak diyordu. Şu anda Fenerbahçe en çok transfer yapan o takımlardan bir tanesi. Fenerbahçe kimleri aldı? Beşiktaş'tan Beşiktaş'tan devam etmedi sözleşmeleri.
Sayarsak program yetebilir.
Tamam, onu anlayalım. Hani Beşiktaş'ın elinden kaptı demiyoruz ama Caner'le Gökhan'ı geri getirmek kolay iş değildi. Geldiler.
Değil, kolay iş değil.
Novak Sosa Galatasaray'ın, e, Trabzon'dan. Mert Hakan Galatasaray'ın kapısından çekip aldı. Thiam'ı aldın. Sinan'ı aldın. Valencia'yı aldın. Fenerbahçe azmış.
Samatta'yı alın, Cisse'yi alın, Sangare, Gökhan Gönül Caner, Tisserand.
Sangare daha yeni bir çalım. Ya Gökhan, Caner, bak Gökhan, Caner, Sangare Beşiktaş'a. Novak, Sosa Trabzon'a. Mert Hakan Galatasaray'a. Yani
Az önceki soruyu neden sordum biliyor musun abi? Fatih Hoca ve Sergen Hoca ne kadar mutludur on üzerinden?
valla Fatih Hoca bilmiyorum ne kadar mutlu ama Fatih Hoca bu sezon gelmedi. Fatih Hoca iki buçuk sezondur görevde. otuzun üstünde transfer yapıldı. Fatih Hoca yönetime söylüyor ya, yönetimi eleştiriyor işte yapılanlar falan filan. Ya tamam mı? Biz zaten burada söylüyoruz. Mevcut yönetimin gönderirken yaptığı hatalar, alırken yaptığı hatalar, ekonomik anlamda yapılan yanlışlar, oyuncuların gidiş süreçleri, yerleri nasıl dolduruldu vesaire vesaire de bu yönetim Fatih Hoca'ya otuzun üstüne transfer yapmış. otuzun üstüne transfer yapmış. Fatih Hoca o yüzden e, yönetimle ilgili bu işi beceremiyorlar demesin. Çünkü o zaman bir tane yönetici çıkıp der ki ya hocam sen de değişiklikleri beceremiyorsun. Yanlış kadro sürüyorsun sahaya. Oyuna müdahale edemiyorsun. Bir yönetici çıkıp bunu söylerse ne olacak? Yani Fatih Hoca'yı övüyorum ben. Beğendiğim birçok yanı var.
Evet.
Ama bazen işler ters gidince hoca öfkesine kapılıp Bence, bence naçizane fikrim, bence kamuoyunun önünde söylenmemesi gereken şeyler söyleyebiliyor. Evet.
Mesela
Yönetimi zorda bırakan.
E mesela bu yani. Mesela yönetime bu. Ben diyorum mesela bu yönetim Gomis'i yollarken hata yaptı. Hata yaptı, bir de üstüne üstlük Fatih Hoca'yı insanların önüne sürdüler. Biz Fatih Hoca'ya sorduk. Fatih Hoca'dan izin alıp da yolladık dediler. Halbuki o cümlenin devamını kamuoyuyla Fatih Hoca paylaşmak zorunda kaldı. Ta Porto maçına kadar Fatih Hoca ne demişler? Hocam biz Gomis'i gönderiyoruz. Virgül. Yerine de iki tane golcü alacağız sana. Cümlenin tamamı bu. E gönderdin, golcü almadın. Golcü almadan gönderdin Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne. Takım elendi. Sonra dünyayı gezdim dedin, golcü aldın. Kimi aldın? Diagne'yi aldın. Adam deli çıktı.
Diagne de biraz yönetim de ama.
Ne?
Yönetim kararı da etkin orada. Biraz tam tek
Onu söylüyorum bak, yönetim, bunları yapanlar yönetim.
yöne, aynen aynen yönetim
tek
Gomis'i gönderen yönetim. Yerine iki golcü almayan yönetim. Golcü alacağım de dünyayı gezen ama alamayan, Şampiyonlar Ligi'ne takımı golcüsü gönderen yönetim. Diagne'yi golcü diye getiren ve ederinin çok üstünde para veren yönetim. Maicon'u doğru düzgün satmayı beceremeyen yönetim.
faydalanamadı ama.
değerinde satamayan.
Değerinde satamayan yönetim. Onyekuru'nun Trabzon maçı öncesi uçağa binip gitmesini göz yuman, çaresiz kalan yönetim. Bunun gibi bir sürü şey sayarız.
Bu saydıklarının video yapılırsa şu an sosyal medya sallanır.
Ama ama yok, videoluk bir şey yok burada, herkes biliyor zaten.
Hı?
Ama öte yandan bu yönetim otuzun üstünde transfer yapmış Fatih Terim'e. İki buçuk senede. Şimdi dün akşamki maç, tamam Galatasaray eski Galatasaray değil ama Glasgow'da eski Glasgow değil. Benim çocukluğumda Glasgow çok daha güçlü bir takımdı. O Glasgow yok.
O eski Glasgow nerede?
O Glasgow yok. Artı e, oyuncu değişikliklerine bakıyorsun. Etebo giriyor. Efendim Ömer giriyor. Yani gol istiyorsun, gol bekliyorsun, tur bekliyorsun. Fatih Hoca da formsuz. Yani yönetimin hatalarını yönetime yazalım.
Evet.
Ama bütün hataları yönetime kaydırmak Fatih Hoca'nın eksiklerini, yanlışlarını, Fatih Hoca insandır bu arada yani.
Futbolun futbolun doğasında yok mu?
Hata yapacak tabii ki. Var.
Yönetim hocaya topu atar, döner hoca yönetime topu atar. Burada riski kim daha çok üstleniyor? Şimdi Beşiktaş'ta transferleri kim yaptı?
Söyleyemem ben. Bilmiyorum yani verilecek cevap değil ki.
Bir, ya yok. Ya hocanın isteği doğrultusunda olmadı mı? Hoca hoca onay verdi.
Tabii.
Fenerbahçe'de kim yaptı?
Erol Hoca'nın isteği ve bilgisi doğrultusunda Emre Belözoğlu.
Erol Hoca isteği. Ha, isteği ve bilgi.
Şimdi Galatasaray'da yapılan transfer mutlaka Fatih Hoca'nın bir, değil mi?
Fatih Hoca'nın olduğu yerde başka onun zıttı bir karar
Onayı var.
Bir dakika, bir
Olamaz.
alınamaz herhalde.
dakika orada bir tırnak açalım. Fatih Hoca'nın onayı var da. Şimdi orada şöyle bir durum yaşadık.
Bu arada Fenerbahçe'yi konuşuyorduk.
Döneceğim.
Dağılmasın.
Yok. Şöyle bir durum yaşadık. Sevgili Emre Kaplan yayına bağlandı. Eski stüdyodayız. Ben bu tarafta oturuyorum. Ekran şurada. Emre anlatıyor. Şu anda diyor bir aile ortamı var. Fatih Hoca, Arda hep beraber yemek yiyorlar. Arda geri döndü. Aile ortamından bahsediyor. Arda geri döndü. Tak, Galatasaray yönetimine açıklama geliyor. Sayın Başkan diyor ki bizi üst üste iki kere şampiyon yapan, bizi üst üste şampiyon yapan küçültmesidir bu benim gözümde. Fatih Terim'den sen öyle bahsedemez. Galatasaray Başkanı bile olsan Fatih Terim için bizi iki kere üst üste şampiyon yapan hoca değil. Hayır, şampiyonluklardan bahsedeceksen müzemizdeki kupaların dörtte birini bize getiren dersin, tamam mı? Fatih Terim'den bahsediyorsan.
O, onure edersin.
Heh. Bir şey anlatıyorsun. Fatih Terim'den bahsediyorsun. Sanki adam iki seneyle göreve gelmiş gibi adamdan bahsediyorsun. Bizi üst üste iki kere şampiyon yapan hocamızın isteği ve ısrarı doğrultusunda Arda Turan'la sözleşme imzaladık. Yani biz Arda Turan'la sözleşme imzalamadık. Fatih Hoca istedi,